Bugün yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, yine normal Brawl Stars videosu çekiyoruz. beş ve beş knockout oynuyoruz arkadaşlar. Videomuz başladı. Evet. Arkadaşlar. E, hepiniz like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayınız. Evet, maç başladı. Adamlarda kit var bu arada. Ee, arkadaşlar ben Bakir Kertenkele gibiyim. Ee, şey e, abone olmanın götüne birbirine sopası girsin arkadaşlar. Like atın lan. Şaka yaptım arkadaşlar ama abone olmayanların e, abone olmayanlara birbirinin sopasını sokacağım. Şaka şaka. Vuracağım arkadaşlar. Ama abone olup like atın çünkü yeni hesabım bu. Abone olun. Bir abonem var ya. O da kuzenim arkadaşlar. Ne kadar şanslısın. Like atın. Like, like, ya, like, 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 like. Öldüm. Lütfen like atın. Lütfen. Ve abone. Of arkadaşlar ya. Çok güzel bir video oluyor şu an. Rica edersem abone olup like atmayı unutmayınız. Evet, devam ediyoruz. Hadi hadi lan. Yeah, birinci olduk. Kazandık. Bir tane adam öldürürsem abone olup like atacaksınız. Efsanevi! Arkadaşlar! Efsanevi! Arkadaşlar hiç beklemiyordum. Günlük star hediyesi üç, iki, bir ve açtım. Ben şey e, bali, balina bekçisi Nita çıktı arkadaşlar. Çok şanslıyım. Daha iyi bir şey bekliyordum ama bu da iyiydi arkadaşlar. Benim arkadaşım da var. Abi çok iyi be. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şaka yapıyor bu oyun bana. yetmiş dokuz yüz kırk dokuz elmaslık bir kostüm. Günlük star hediyesinden açtım. Ön, e, gizemli yazdı. Gizemliden bir bastım efsanevi arkadaşlar.
Bir de hızlı hızlı bastım arkadaşlar. Gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. Bir adam öldürürsem e, dediğim gibi abone olup like atacaksınız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bekliyorum. Oha, eve var lan. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar uzun süre efsanevi yazmaz çünkü bende böyle şey var. Bir kere efsanevi yazıyor, uzun süre sonra e, geliyor. O yüzden çok yazmaz. Arkadaşlar e, bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı sakın unutmayın. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şaka gibi ya. Çok iyi. <coughs> Arkadaşlar gerçekten çok iyi. Evet, devam ediyoruz. Of of of. Of kaç. Evet arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz böyle şimdi. Aha, ay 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 hayır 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 hayır. Lili helal sana. Ben burada durayım şöyle arkadaşlar. Çok iyi be.
Hala bize diyordu gelin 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 oturun. <laughs> Türkçe de bilmiyordu o kadar. Diyordu gelin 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 oturun.
Evet arkadaşlar, ayısı çok güzel bu arada. Arkadaşlar
Da görüyordu o
böyle bir şey ilk defa gördüm ya. Bak ilk defa e, çok uzun zamandır, bir dört hafta altı hafta falandır hiç efsanevi yazmıyordu. Şansa bak, şimdi videoda efsanevi yaz ya. Arkadaşlar adam öldüremedim ama bence yine de siz like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü yeni bir hesap, yeni hesap bu. Evet, devam ediyoruz. Bir adam öldürmem lazım. O şu o o. Ya Laz. Ya oğlum bu bu kim ya? Ya gidin lan. Gidin lan.
Şaka gibi arkadaşlar. Bu yüz kırk dokuz elmas mı? Yorumlara yazın. Ve arkadaşlar biz soru cevap oynayacağız. Bugün soruları yazarsanız çok iyi olur. Soru cevap var. Evet, abone olup like atıyorsunuz. Emzi öldürdüm çünkü arkadaşlar. Ben size dedim. Bir adam öldürürsem like atıp abone olacaktınız. Ben size dedim. Benden günah gitti arkadaşlar. Aha, aha. İki adam mı? İki adam mı? İki adam. Hayır. Yes. Hayır. Öldüremedim. Ayım gidiyor arkadaşlar. Lan! Allah senin belanı versin. Evet hadi. Hadi eve. Yes. Eve, eve, eve git. Eve. Hadi bakalım. Espriliyim arkadaşlar. Hadi la, canı birdi la. Allah senin belanı ver. Evet arkadaşlar. Soru cevap oynayacağız arkadaşlar. Lütfen soru yazın. Soru cevap oynayacağız çünkü bugün. Bugün yazarsınız bugün. Yarın yazarsanız yarın oynarız. Arkadaşlar kazandık. Evet. Yumurtamız geldi. Yumurtayı da açıyoruz. Şöyle sağ, sol, sağ, sol. Süper Ender sağ, sol, sağ. O, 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 o. Efsanevi arkadaşlar. Hem yumurtadan hem de şeyden geldi. Şaka yapıyorsunuz. Harbi. Böyle bir şans olamaz. Ve ne geliyor? Yes! Yes! Arkadaşlar Super Ranger Brock pembe. Abi bu ne? Bu nasıl video? Abi bu nasıl video? Hem efsanevi yumurta hem efsanevi şey. Abi hem efsanevi yumurta hem de efsanevi. Of of of. Brock nerede? Brock nerede? Brock. Abi çok iyi. Şuna bak. Abi böyle bir şans. İlk defa gördüm. İlk defa efsanevi yazı.
Ula ula aşağı gel neyse. Yanına düğüne gel. Vay.
Böyle bir video olamaz arkadaşlar. Kuzenim yanımda, o da çıldırdı. Videodaki son maç arkadaşlar. O kadar heyecan, o kadar şey arkadaşlar. Bu ne ya?
Bu ne arkadaşlar? Ben şok şu an arkadaşlar. Abi ben gerçekten şok.
Bak güleyi insan gözünle görmedi.
Çok iyi be. Abi yok artık. LeBron James.
Diyorum bak sizin de çevreniz
Abi hem de kuzenimin en sevdiği Super Ranger Brock pembe.
Ee, hani Zafer abi anneme kızdı niye söylemiyorsun?
Pembe erkek rengidir arkadaşlar. Şimdi siz böyle diyorsunuz ya. Ya pembe ne oğlum, siz kız mısınız diyorsunuz da. Pembe erkek rengi kardeşim. Yani abi pembe olsun ama e, bu video, yani bu son maçın videodaki bitecek zaten şimdi. Şunu öldürebilirse. Evet. Şu gitti. Evet. Aa, öldüm arkadaşlar ya. Abi şaka yapıyor oyun bana.
Mesela diyor anne e, işte böyle nasıl hani
Arkadaşım da e, şey var. Super Ranger Brock mavi var. Bana pembe çıktı abi ya, şaka. Bu şaka yapıyor bu oyun bana arkadaşlar.
böyle ya şöyle. Dedim yani biz isteyemiyoruz.
Bak sonda son parçada m, açılır gerçi ama bunda şey oldu. Direkt son parçada e, Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli, Efsanevi. A- Artık iki efsanevi arkadaşlar ve video çok uzadığı için videoyu kapatıyorum. Hadi e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye. Soru cevap oynayacağız arkadaşlar, like atarsanız ve abone olursanız ve soru yazarsanız da. Bye bye.